Tartışma falan olur mu? Anlaşmamazlık ya da dediğim dedik, hani kadınların mı lafı geçer?
Ya
Aile yapınız nasıl?
e, çok nadir tartışmalarımız olur. Yoksa e, aynı fikirde oluruz genelde.
Hadi ya, bir de ablamıza soralım. Kesin vardır bir şeyler.
Kesin yüzde bir milyon tabii ki vardır.
Yüzde bir milyon.
Biz de böyle yani her yere gidiyoruz, böyle çekme gidiyoruz, böyle bir e, el sanatları kursumuz var gördüğünüz gibi, oralara gidiyoruz, şölenlere falan gidiyoruz. O, ben de onda tartışma çıkıyor. Gidiyorsun, yoksun, gelmiyorsun. E, torunlar bakıyorum bir de. Torunlar bıra- bırakıyorsun, torunlara bakmıyorsun.
Hmm. Adam şikayetçi bak gitme.
Aynen aynen. Az önce de telefon açtı, dedi neredesin, yemek ne zaman yiyeceğiz?
Hadi ya. <laughs> Ay canım.
Ben diyorum çekimdeyim, buradayım. İşte öyle ondan biraz tartışma çıkıyor.
<laughs>
Ondan sonra yok.
Adam istiyor, dizinin dibinde istiyor hanımını ya.
Ya ben de böyle gidiyorum yani, ne yapayım?
Hadi ya, aktif kadınsın, ne güzel.
<laughs> İşte kardeşim böyle buralarda olduğu için de gidiyorum. O Cemşit Dernek Başkanımız daimdir.
Hı.
Ee, Ahmet abi de kardeşimdir. O yüzden bunların hizmetini yapıyorum. Her zaman gidiyoruz.
Canım benim.